Şimdi hangi yolda senle rastlarız? Hangi pembelik temizler tozla kaplı rafları? Bu benim hikayem, siz asla tanık olmayın la, çünkü hayatımı sildi yazmadığın lafların. Senle onu düşünmekle yok olmak arası farkı hala çözmüş değilim ben, aynı şeyler. İsteğimi maruz gör de son sözüm şu, ne olur bir gün onu da öpme benle başladığın yerde. Çünkü öldüğünü söyledim ben herkese. Çünkü gelmeyeceğini söyledin sen her sefer. Bugün al yanaklı kız diyerek betimlenen kadın hangi aldığıyla mutlu sanki, doğru değil gel demek. Sanırım yanlış anlaşıldı bütün sözlerim. Bu satır biraz sen anlatır, biraz da özlemi. Okulla sevgi alakasız derdim oysa birçoğu aşkı dikey doğru gibi çakıştıkça öğrenir. Sen yerinde saymıyorsun asla. Çünkü hayalin her geldiğinde kalmıyordu az da. Şimdi ne söylesem değişmeyecek. Fakat isteğin güvense o sana değil, sen omzuma yaslan. Ne mutlak bir yanılgısın bende. Oysa yaşanacak bir ömür vardı mutlu mesut senle. Bir gün unutsam da seni, bunun yarını var deyip ben ona aşk kadını ol demiştim, baş kadını değil. Yazık suçlu benim çünkü körüm görmedim. Bir başkasıyla olsa da o sevgim bir an ölmedi. Bana hep içimdesin demişti. Ona da aynı şeyse şu an kesin içindedir değil mi? Akla sığmayan bir yaşantı bu. Belki en temiz olandı, doğal yaşamdı su. Çünkü ben bakınca sana o an yaşam durur. Bir de başkaları bakar sana, karşısında yaşam durur. Aşk dediğin kalbinin bir kiri. Bugün müsaade et, aç kapını, kalbine bir gireyim. Orada kirlenen ne varsa bizzat temizlerim. Çünkü ellerimle boyadım koyduğun o kilidi. Göz bebeğim, anne diye sayıklarken hayalinle buluştum, bu kusur mu? Sana ömrümden çok değer verdim galiba, tek suçum bu. Yazık ki gecelerce ben değil bir başkasıyla buluştun. Bu evin her köşesi sen kokulu bir çiçek. Bir kez de yanımdayken konuş kadın, de ki bitmeyecek. Ve bitmesiyle bahse giren onca kişi yanılsın. Ve şimdi eminim aşk merkezin iri bir kasıktır. Aynaya baktığımda ben olmaman garip. Şu an tek sorun bu, yanımdaki sen olmaman tabii. Yağmuru aşk gözüyle gördüğünde gel bana. O elin, yüzün, saçların sel olmazsa tabii.